Sharmishtha bekle. Sharmishtha, seninle konuşmak istiyorum.
Ama ben konuşmak istemiyorum.
Bu büyük yalandan sonra konuşmak istemiyor musun? Gözlerime bakmaktan mı korkuyorsun? Sorularımın seni zor duruma sokmasından mı korkuyorsun?
Baksana Şekar. Bu 20 yılda bir şey değişmiş mi değişmemiş mi bilemem. Ama hafızan çok zayıflamış. Çünkü benim hiç yalan söylemediğimi unutmuşsun.
Biliyorum. Ama inan bana yaptıklarını da biliyorum.
Lütfen Şekar. Bunları konuşmazsak çok daha iyi olur. Senin derdin nedir? Neden yapıyorsun bunu? Benden ne istiyorsun? Ne yapmalıyım söyle. Ne yapayım? Ha? Senin aldatman yüzünden ben cezalandırıldım. Bunu hayatım boyunca ödeyeceğim. Her şeyi yalnız başıma yaşadım. Her acıyı. Senden hiçbir şey istemedim. Üstünde hak iddia etmedim. Yine de mutlu olmuyorsun.
Sadece tek bir soruma cevap ver. Sonra yolundan çekileceğim, tamam mı? Swara bizim kızımız mı?
Bin kere sorsan da cevap değişmeyecek.
Akıl sağlığım için bir kere doğru düzgün cevap ver bana. Swara benim kızım mı?
Swara benim kızım. Sen sadece babasısın.
Anneanne, lütfen beni dinler misin?
Ne yapıyordun sen? Ha? Neden gittin oraya?
Swara, anneannene cevap versene. Neden gitti?
Oraya Ragini ile konuşmaya gittim. Aranızdaki düşmanlığın artık bitmesini istiyorum çünkü. Anneanne, sana karşı gelmeyeceğimi bile...
Bak Swara. Seni çok özgür bıraktık. Bunu özgürlüğünü kötüye kullanman için yapmadık biz. Bir şeyi sakın unutma. Bizim aramızdaki düşmanlık asla bitmeyecek. Çünkü...
Çünkü biz bunun bitmesini istemiyoruz. Ölene kadar bu devam edecek.
Swara, ne oldu sana? Neden bir anda böyle?
Bir anda olmadı. Uzun zamandır düşünüyordum. Bu düşmanlığın artık bitmesi gerekiyor. Sebepsiz yere bir düşmanlığı sürdürmenin ne anlamı var ki?
Anneannenin dediğini duydun. Bir daha bu konuyu açma.
Anne. Anneanne. Çok üzgünüm. Hayatımda ilk defa ikinize yalan söyledim. Ama istesem de gerçeği söyleyemem çünkü eğer bildiğimi öğrenirseniz buna çok üzülürsünüz ve ben bunu istemiyorum. Ben sadece Şekar amcayla aranızın düzelmesini istiyorum. Bu yüzden Ragini ile konuşmaya gittim.